Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Hoş bulduk da Suna Hanım. Bu zoraki davetinin sebebini ben pek anlayamadım yani.
Anlatacağım ben sana. Geç otur. Geç. <laughs> Ayşe'nin çıktığından haberin var mı?
Dışarı mı çıkmış Ayşe?
Sana gelmedi yani.
Yo.
O yanındaki kız çocuğunun da kim olduğunu bilmiyorsundur o zaman, ha?
Hayır Suna Hanım.
Kim olabilir sence?
Ben Ayşe'nin yanında bir kız çocuğu olduğunu bile bilmiyorum ki.
Davut. Bak bana yalan söylüyorsan ben sana bunu ödetirim biliyorsun değil mi?
Suna Hanım, bana ne dediyseniz onu yaptım. Ayşe'nin bebeğini denize attım, boğuldu. Yanındaki kendi çocuğu olamaz. O çocuk öldü.
İyi. Öyle diyorsan öyledir. <laughs>
Sorunuzun cevabını aldığınıza göre bana müsaade.
Otur, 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 otur. Söyleyeceklerim daha bitmedi. Davut, bir süreliğine benimle çalışmanı istiyorum yeniden.
Vallahi Suna Hanım, ben unumu eledim, eleğimi astım. Benim oğlumla ilgilenmem lazım.
Ya, ama oğluna ben bakarım. Onun tedavisini üstlenirim. Gerekiyorsa onu yurt dışına gönderirim.
Dükkanı kapatamam.
Sen kapatma dükkanı. Ben koyarım oranın başına birini. Sen oğlunu düşün.
Peki, tamam.
Güzel.
Ama yani yine de bakacağım.
Merhabalar.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyi, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi değilim ben.
Niye?
Yoruluyorum ya. Ya gerçekten çok yoruldum.
Öyle mi?
Yıprandım yani. Demin Memduh'a da onu diyordum. Memduh ben çok artık yıprandım diyordum yani. Yaş da var, anladın mı? Bazı şeyleri artık bünye kaldıramıyor. Yani sinir, stres, iş hayatı. Yemek mi yemeye geldin?
Ben şeyi yok. Yok ben şeyi numara alacaktım. Kemal Bey'in numarasını alacaktım. Onun için gelmiştim. Görüşme esnasında unutmuşum almayı.
Ha.
Referanslarımı istemişti benden.
Tamam. Referans. O neydi?
İşte daha önce hangi ailelerin yanında çalıştığım gibi.
Ha, tamam bildim. Seninle ilgili bilgi. Kimlerdensin, onun gibi şeyler değil mi? Senin şeyini... Yani, o da olur.
Kimlerdensin çok yok ama o tarz evet.
Dur ben şey yapayım. Gözüm görmüyor şuradan.
Nasıl görürdüm ya?
Buyurun.
Heh. Şey nasıl geçti? O ilk görüşme iyi miydi?
İyi, iyi geçti yani benim açımdan iyi ama Kemal Bey ne düşünür bilmiyorum tabii. Zeynep de çok tatlı bir kız. Çok da akıllı.
Çok tatlı, çok akıllı kızdır. Allah yani. Bir kere bile beni üzme.
Yok mu? Kendisi yok mu? Okulda mı acaba? Bitmedi mi okulu?
Yok bitti. Bitti de babasıyla sinemaya gittiler.
Ha.
Sinemaya giderler, tiyatroya giderler. Ya 2 yaşından beri Kemal'im onu her şeye çocuklar için bütün etkinliklere götürür. Mesela yazın şeyler gelir, oradaki oyun her yerlere götürür. Bir kere bile çocuğunu her şeyden değil mi Memduh? Bir kere bile şey yapmaz yani, eksik etmez yani. Değil mi?
Meşgule verdi.
Meşgule verir. Niye? Şey sinemada ya. Sinemada telefonu girmişlerdir, kapatırlar.
Ha.
En sinir olduğum şey hani her yerde telefon.
Mesaj atayım ben.
Kardeşim sinemaya gitmişsin 2 saatliğine kapat değil mi telefonu? Niye açarsın yani? Açık olunca ne oluyor? Dünyayı mı kurtaracaksın? Neticede nedir yani? 2 saat ya. Sinir oluyorum. Hep diyorlar yani.
İyi günler.
İyi günler. Yani her şeyin bir kuralı var neticesinde yani.
Benim olan o lensi de öyle kapının önünden geçen birine veremem. Şimdi bu çocuklar dayanıklı mı, becerikli mi, cesur mu hiç bilmiyorum.
Kemal Bey merhabalar, ben Ayşe.
Belki de verdiğim gibi kaybedecekler.
Bugün bakıcılık için görüşmüştük.
Neden kaybedelim Firuze Hanım?
Kusura bakmayın ancak telefonumu düzelttirebildim. Konuştuğumuz üzere size referanslarımı iletiyorum.
Lütfen bize yardım et. Annemle babam tek tutarda tutuluyor. Onlar kaçırıldı. Çok özledim onları. Lütfen.
Gel canım. Kız kardeş o kadar duygusal ki. Öyle duygusal ki anlayamazsın. Gel.
Çok duygusal, çok.
Alo.
Ayşe Hanım, merhabalar. Kusura bakmayın, sinemadaydım, açamadım telefonu.
Yok, hiç önemli değil. Hiç önemli değil Kemal Bey. Ben telefonu aldım. Referanslarım hazır, size ilettim.
Evet gördüm. Yalnız geç oldu, yarın ararım. Sonrasında da evde sizinle görüşürüz, olur mu?
Tamam, tamam olur. İyi akşamlar.
Ayşe, ne yapıyorsun sen Ayşe?
Ne oluyor ya? Herkes beni buluyor sürekli.
Suna kızın yaşadığından şüphelenmiş. Yakalanmışsın ona. Beni taktı peşine. Ben ne dedim sana? Suna öğrenirse hiçbirimizi yaşatmaz dedim mi demedim mi?
Tam ben de annesi olduğumu söylemedim ki. Bakıcısı olacağım.
Ya arkadaş, kızın güvende, sağlıklı, mutlu, yetmez mi? He? Arada bir uzaktan gör tamam işte.
Ne diyorsun sen ya? Ben kızımın yanında olacağım artık. Bedeli ne olursa olsun.
Sen beni duymadın galiba Ayşe. Öldürür diyorum, öldürür. Sen salak mı zannettin Suna'yı? Git buradan.
Nereye gideyim? Benim kızımın yanından başka gidecek yerim mi var?
Allah Allah. Yahu İstanbul'dan git diyorum sana.
İstanbul'dan git.
Ha, İstanbul'dan en uzak yere git. Senin yüzünden canımdan olamam ben.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Canına bir şey olursa geçmiş günahların bedelini ödersin. Hiç de fena olmaz bence.
Ayşe Hanım.
Ne?
Benim çoluğum çocuğum var. Başımı belaya sokma, çek git buradan.
Gitmezsem ne yaparsın?
Bana bak Ayşe. Yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak.
Hele bir dene. Hele bir dene.
Lan nereden söyledim bu deliye kızın yaşadığını? Bırakaydım yakaydı kendini manyak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.